bir Haziran pazarı iki Haziran pazartesiye bağlayan gece, yani duaların kabul olduğu Zilhicce ayının altıncı gecesi kalkalım ve altı rekat teheccüd namazı kılalım. İlk rekatta Fatiha ve İhlas, ikinci rekatta Fatiha ve Felak surelerini okuyalım. Namaz bitince altmış altı Tevekkeltu alallah, altı La havle ve la kuvvete illa billah, altı Estağfirullah, altmış altı La ilahe illallah tesbih çekelim ve altı kere de Ferdun, Hayyun, Kayyumun, Hakimun, Adlun, Kuddus esmalarını çekip şöyle dua edelim. Allah'ım Zilhicce'nin bu mübarek altıncı gecesi hürmetine bu gece teheccüd namazı kılanların duasını kabul eyle, evlatlarımızı hayırlı eyle ve bu yapılan dualar hürmetine benim de duamı kabul eyle. Bunu yaptığınızda çekilecek milyonlarca esma ve tesbihin sevabına ortak olacaksınız. Hem kendiniz hem de evladınız için yaptığınız duaya da milyonlar amin diyecek. Sen de şimdi videoyu herkese ulaştır, teheccüd ve dua halkamız büyüsün.